Burak, Selin nerede?
Ayda siz ne yapıyorsunuz? Hı? Buluşacağı adam Selin'i ekti. Selin çok kötü. Hemen gel. Öyle mi? Siz benimle oyun mu oynuyorsunuz?
Yok Burak'cığım, ne alakası var? Ee, bulamadın mı Selin'i?
Buldum. Restoranın önünde Demir'le birlikteydiler.
Nasıl birliktelerdi?
Öpüşüyorlardı.
Aa, yemin et. Aa, yani nasıl olur? Demir Bey'in orada ne işi varmış ki?
Bu gece Selin'le Demir yemeğe gitmişler. Ve siz beni onların randevusuna gönderiyorsunuz. Sizin amacınız ne?
Aa, bir yardım istedik. Ne bu canım böyle bağırış çağırış, sanki suçluymuşuz gibi. E sen bir kendine gel bakayım.
Anlatın bakalım siz neyin peşindesiniz? Selin seni aradı ve Demir'in orada olduğunu söylemedi yani. Öyle mi? Peki Demir nereden biliyordu Selin'in orada olduğunu?
E, belki kendisi aramıştır Selin yani.
Yani Burak'cığım, e, Demir Bey götürmedi yemeğe Selin'i. Başkasıyla buluşacaktı zaten o.
Kiminle?
Canım ne önemi var? Selin gibi bir kızı restoranda tek başına bırakabilecek bir insan işte. Hı.
Biz de kızın asabı bozulmuştur dedik. Başına bir iş gelmiştir diye korktuk, yardım istedik.
E bak görmüşsün, iyiymiş. Biz de Demir Bey'le olduğunu duyunca rahat ettik.
Yani en azından restoranda yalnız kalmadı.
Önemli olan da bu değil mi zaten? Yani Selin'in iyiliği.
Siz bir anda niye Demirci oldunuz? Hı? Daha iki gün öncesine kadar hep birlikte biz bu adamı göndermeye çalışmıyor muyduk?
Ama şimdi durum farklı.
Tabii. Öncesinde sadece aynı evde yaşıyorlardı. İlişkileri yoktu. Ama şimdi var. Ve siz de buna seviniyorsunuz. Ne çabuk güvendiniz siz bu adama da seviniyorsunuz. Demir Erendil'i gerçekten tanıyor musunuz? He? Pat diye Japonya'dan çıkıp gelen bir adam.
Aa, ne var bunda canım? Ülkesini özlemiş, dönüp gelmiş işte.
Dünya kadar iş teklifi alan ödüllü bir mimar. Sektörün hepsi peşinde. İstediği şirkete girebilir. Ama battı batacak Artem'in hisselerini satın alıyor. Ve şirketin başına geçiyor. Neden? Hı? Kim yapar bunu? Niye yapsın ki?
Bir bildiği vardır canım. Aa.
Büyüme potansiyeli görmüştür.
Kazanmayı seviyordur belki.
O herifte bir şey var. Siz uyumaya devam edin. Madem öyle ben bulup çıkartırım. Umarım geç olmaz.
Burak Beyciğim.
Ne diyor bu?
Ayda? Ne oldu güzelim, iyi misin?
Hmm. Biraz böyle sarılı kalalım mı?
Sarılalım da. Ne oldu, bir şey söylemeyecek misin?
Biraz daha.
Ama korkutuyorsun beni.
İbo, ben bir şey yaptım. Senin hoşlanmayacağın bir şey.
Aferin. Yine kimin hayatına karıştın? Ha?